Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl İlk başta gelin orta basıyorsunuz ve sonra Granny dört Z Reboot Android yazıyor. Buna bastınız, buna bastınız ve burada bekleme. Bir de Granny dört Monterey Madden var. Mesela onu yükleyebilirsiniz. Mesela adamın oyunları var böyle arkadaşlar. Sonra bu başka adamların var. Ben de eneli size göstereyim zaten. Ve Granny dört. Şimdi Morta'yı da ben indirdim. Mor Morta'yın şimdi nasıl yani bunu nasıl? Yani sizi meraklandırmayın. Yani böyle bir oyun. Ee, burada bir de <clears throat> sanırım mı? Öyle yok. Girdim. Landing diyor. Day one diyor. Ve burası böyle Granny dörtte bir tane şey bu. Yani bir tane şunu atayım. Size diyeyim. Arkadaşlar oyunu olduğum belli. Şimdi bakın Granny dörtteki giriyorum. En sonra atıyorsunuz falan, onu koyuyorsunuz falan. Kısaca böyle can basabiliyorsunuz. Mesela zıplama koymuşlar. Elime. O yüzden onu böyle orta yapalım. Değil mi? Sen yine ne var? Yani can alıyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar ee, bir de Granny dörtün fotosu böyle. Şimdi arkadaşlar bu indirildi ya. İndirdikten sonra ne yapmalı? Bu zaciver uygulamasını yükleme ya açıklama <coughs> koyarım. Sonra arkadaşlar buradan geliyorsunuz, geliyorsunuz ve Granny dört diyorsunuz. Granny dörde basıyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi güncel tuşu var. Ama yani ben de şimdi yüklen yani benim e, arkadaşlar kadar idi ve bay bay.